Herkese selamlar. Ben Savaş Dönmez. Kırcaali'deyiz, Bulgaristan'da. Kırcaali, Balkanlardaki, belki de Avrupa'daki Türk nüfusunun en yoğun olduğu yer. Burada 10 gün kalacağız. 10 günlük süreçte elimizden geldiğince de gezmeye çalışacağız. Görebildiklerimi de aktarmaya çalışacağım. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Kırcaali'de Emona'ya geldik. Kırcaali'de böyle bir göl var. Şu an aslında Kırcaali'nin daha üstündeyiz. Yüksek bir rakımdayız. Dağların arasında göl var. Şu gemiye gideceğiz. Orada geminin içinde bir havuz varmış. Havuzun içinde de balıklar varmış. Biz istediğimiz balığı seçiyormuşuz, gösteriyormuşuz. Onlar da hazırlıyormuş. Şöyle süper bir manzara var. Çok güzel bir yeşillik var. Dağların içinde mavi ile yeşilin birleştiği yerde, gölde balık yemeye geldik. Gemiye doğru gideceğiz. Şöyle gemiye doğru gidiyoruz. Gayet güzel. Şöyle gemiye doğru geldik. Şöyle bir korsan karşılıyor bizi gelince. Konsept çok güzel olmuş. Geminin içinde Emona'ya doğru gidelim.
Şöyle bir gemide restoran yapılmış. Oldukça güzel. Şunların içinde balıklar var. Gölün kendinde de çok balık var da bu ağların içindekiler bu gemi restoranına ait balıklar. İsterseniz buradan da tutabiliriz dediler. Ama bu sefer servis süresi uzuyormuş. Şu an hazır mutfaklarında zaten var. Biz onlardan istedik. Ama isterseniz buradan canlı tutuyorlar istediğiniz balığı ve getiriyorlar. 15-20 dakika gibi bir servis süresi varmış. Eğer dediler buradan isterseniz bir 15-20 dakika daha beklemeniz gerekiyor. Biz mutfaklarındaki hazır olandan istedik. Karşıda bir başka restoran daha var. Üstü ikinci katı restoran bölümü. Şöyle gençler göle doğru açılıyor. Sessiz, sakin, doğanın içinde, dağların içinde bir yer. Emona'da gemi restorantı böyle bir menü var. Tam menüyü anlayamadık ama içinde çorba, balık. Şurada da geminin tarihi var herhalde. Buraya getirmişler. Burada balıklar, balık çeşitleri, balık çorbası, içecekler var. Biz de bir şeyler söyleyeceğiz. Şöyle güzel bir konsept var.
Dur bak şimdi gelirse gideceğim belki.
Lahanalı havuçlu bir salata. Görüntüsü gayet güzel. Yağda kızartarak getirdiler. Görüntüsü gayet güzel. Güzel görünüyor. Şöyle patates. Şurada da kaşarlı patates.
Sarımsaklı bu.
Bu da içinde peynir, kaşar olan ekmek.
Yok canım, sen ne oturuyorsun? Oturamaz. Burada da uzanmak istersen patates de yiyeceksin.
Şurada da sarımsaklısı var. Ekmekleri şu an yaptılar. Gayet güzel.
Yemeyecek.
Şöyle bir tane balık geldi.
Fanta limonda.
Bu da ızgarada pişirip de getirdiler. Şu an gelen her şey gayet güzel görünüyor. Lezzet de yerinde. Gençler oraya tekneyle geldiler. Hazırlıklarını yapıyorlar. Büyük ihtimalle birazdan baraj gölüne girecekler. Gölün şöyle bir manzarası var. Tekneler burada. Biraz önce geminin diğer tarafındaydık. Gençler hazırlığını yapıyordu. Şimdi yüzüyorlar. Burası baraj gölü. Hatta sular da epey azaldı dediler. Bu suyun azalmış hali. Karşıda köyler var. Köyler Türk köyleri. Bulgaristan'da Kırcaali'de. Zaten Kırcaali nüfus olarak Türklerin en yoğun yaşadığı yer. Gençler baraj gölünün tadını çıkarıyor. Havada oldukça sıcak. Şu an biz buraya gelirken 40 dereceyi gösteriyordu araçta. Videoyu izlediğiniz, izlemeye değer bulduğunuz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, saygıyla kalın, hoşça kalın diyorum.